Merhabalar. İlk defa supla yapmak isteyenler için bir video hazırlamak istedim. Bu gördüğünüz supla orta taban kısmı, göbek kısmı 22 santim. Komple kendisi 36 santim. Sizler de kendinize suplalar örebilirsiniz. Sofralarınıza şıklık katabilirsiniz. Taban kısmını dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben bu suplamızın tabanını göstereceğim şimdi sizlere. Supla için gerekli malzemeler. Ben 3,5 numara tığ kullanıyorum. Dilerseniz sizler 4 numara da kullanabilirsiniz. 3,5 ya da 4 numarayla örebilirsiniz. Polyester makrome ipi kullanıyorum. Bir tane de çakmak. Çünkü makrome ipi ucunu yakmak gerekiyor. Sökülebilen bir ip. Şu şekilde ucunu hafif yakarak başlayalım. Evet, sihirli halka ile başlıyoruz. Sihirli halka için tığımıza şu şekilde ipi geçirip karşıdan da tutup şunu ittireyim, net görün. Şu şekilde bir halka oluşturuyoruz. Bir zincir çekip bu halkayı sıkılaştırıp bunun içerisine 6 tane sık iğne yaparak başlıyoruz. 3 4 5 6. Bu boşta kalan ipi iyice sıkılaştırıp orta noktayı mümkün olduğu kadar kapatıyoruz. Şu şekilde orta noktamız oldu. Şimdi bir üst sıraya geçebilmek için zincir çekip sık iğne başladığımız en üst tepe noktaya girip ipi direkt karşıya geçireceğiz. Yalancı sık iğne taktiği diyoruz biz buna, tekniği diyoruz. Bir üst sıraya geçebilmek için iki zincir çekiyoruz. Bu kalan fazla ipi örerken içinden yürütebilirsiniz. Şimdi suplamızı ikili trabzan tekniğiyle öreceğiz. Tığın başına ipi doluyoruz. Bu zincir çektiğimiz tepe noktasının hemen dibine iki tane ikili trabzan yapacağız. Şu şekilde ikişer kere de çekeceğiz. En altta 6 tane sık iğne vardı. Bu sırada da ise 12 tane ikili trabzan olacak. Şu şekilde net görebilin.
Her bir ilmeğin içerisine ikişer tane ikili trabzan. Sormak istedikleriniz olursa mesaj kutusuna da yazabilirsiniz. Neşeli İlmekler Instagram hesabında. İsterseniz burada YouTube'da yorumlara da yazabilirsiniz. Her bir ilmeğin içerisine ikili trabzan yapıp karşı noktaya nasıl geçtiğimi göstereceğim. Bunu 3 sıra tekrarlayacağız. Her bir ilmeğe ikili trabzan şeklinde. Şimdi son ilmeğin içerisine ben 2 tane ikili trabzan yaparsam şu arada büyük bir boşluk kalacak. O yüzden birini buraya yapıyorum. Bir diğerini de bu yalancı sık iğne tekniğiyle karşıya geçtiğimiz şu zinciri bağladığımız ara noktaya yapacağım. Yani sonuçta yine de 12 tane ikili trabzanımız olmuş olacak burada. Şu şekilde tekrar zincirin tepe noktasına batıp bir kere de ipimi karşıya geçiriyorum. Evet, şu şekilde 6 sık iğne, üzerinde ise 12 tane ikili trabzan var. 2 sıra daha ikişerli ikili trabzan yapmamız lazım orta noktası için. 2 zincir çekip tekrar zincirin dibine 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. Burada da yine tekrar her bir ilmeğe ikişer tane ikili trabzan. Bu sırayı ve diğer sırayı da aynı şekilde ikişerli trabzanla yapacağız. Ben bu sıraları bitirip geliyorum. Evet. Birleştirme yerine geldim. Dediğim gibi son ilmekte çift ikili trabzan yapmıyorum. Hemen o yalancı sık iğne ile karşı tarafa bağladığımız yere, boşluğa giriyorum ki arada boşluk kalmasın diye. Zincirin tepe noktasına batıp hemen geçiş yapıyorum. Bir üst sıraya 2 zincir çekerek. Evet. Baştan alalım. 6 sık iğne, çift ikili trabzan, tekrar çift ikili trabzan ve tekrar çift ikili trabzan yaparak suplamızı genişletmeye başladık. Arttırdık buralarda hep ikişerli yaparak her bir ilmeğe. Şimdi bu sırada hiç arttırmadan her bir tepe noktasına birer tane ikili trabzan yapıyoruz. Her birine bir tane.
Her bir noktaya bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Şu şekilde hiç arttırma yapmadan. Bu sırayı tamamlayıp geliyorum ben. Evet, her bir ilmeğe birer tane ikili trabzan yaptık ve tekrar bir üst sıraya geçmek için geldim. Son ilmeğimi de bir tane ikili trabzan yapıyorum. Burada hiç arttırma yapmadık dediğim gibi. Şu arayı size göstereyim istiyorum. Mesela şu yalancı sık iğnenin dibine batmadan karşıya geçtiğim takdirde bakın arada boşluk oluşacak. O boşluk oluşsun istemediğim için bu yalancı sık iğnenin dibine de, yani zincirin dibine de bir ilmek batıyorum. Çiftler denk geldiğinde oraya, çift son ilmeğiniz çift olduğunda çiftleri ikiye bölüp girin. Çifti bir ilmeğe tekrardan bir de yalancı sık iğnenin dibine girerseniz bu noktada sayı artacağı için marullanma olur. Bu da suplanızın hoş görünmemesine sebep olur. Bakın şu an mesela hiç marullanma yok. Gayet şöyle netleştirelim. Gayet net bir yuvarlağımız var şu an. Şimdi bir önceki sırada hiç arttırma yapmadık. Burada arttırma yapacağız. 2 zincir çekiyoruz. Her seferinde bir üst sıraya 2 zincirle çıkıyoruz. Zincirin başına doladım. Zincirin dibine bir tane ikili trabzan yaptım. Şimdi arttırma için bir tane tek, bir tane ikili trabzan yaptım. Hemen yanındaki ilmeğe iki tane ikili trabzan. Yani bir tek bir çift şeklinde arttırarak bu sıramızı tamamlayacağız. Bir tane ikili trabzan ve hemen yanındaki ilmeğin içerisine de iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde ara ara arttırıp ara ara arttırmadan yuvarlağımızın büyümesini sağlayacağız. Evet, bir tek bir çift. Bir tek bir çift sıramız burası. Şöyle baştan alayım tekrar. 6 sık iğne, 1 2 3 sıra çift ikili trabzan, bir sırayı hiç arttırmadan, şimdi bu sıramızda da bir tek bir çift. Şimdi sıra çiftimde bir ilmeğin içerisine iki tane yaptım. Diğerine de bir. Bu sırayı tamamlayıp geliyorum.
Evet, bir tek bir çift sıramın sıra sonuna kadar geldim. Çift bittim. Bir tek. Şimdi son ilmek çift istiyor ama ben çift yapmayıp oraya bir, hemen bu zincir çektiğimiz yerin dibine, yalancı sık iğnenin dibine bir. Bu şekilde orayı da çift demiş oldum yani. Tekrar zincirin tepe noktasına batıp direkt karşıya geçiyorum bir üst sıram için. İki zincir çekiyorum. Bu sırada da hiç arttırma yapmıyoruz. Her bir ilmeğin tepesine birer tane. Ben bu sıramı da tamamlayayım. Evet, sıra sonuna kadar geldik. Burada da son ikili trabzanımı zincirin hemen dibindeki boşluğa yapıyorum, açıklık kalmaması için. Tekrar bir üst sıraya geçmek için karşıdaki en üst tepe noktasında giriş yapıp çekiyorum. 2 zincir. Bu sıramız tekrar arttırma sıramız. Burada da 2 tek bir çift şeklinde. Evet, bir önceki sıramız bir tek bir çiftti. Daha sonra hiç arttırma yapmadık. Şimdi tekrar 2 tane ikili trabzan, hemen yanındaki noktaya çift ikili trabzan yapıyoruz. Aynı tepeye. 1, 2, burada aynı deliğe çift ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde. Ben bu sıramı da bitirip tekrar geliyorum. Bundan sonra tekrar arttırma yapmayacağız. Hepsi her sıra başına, her tepe başına bir ilmek yapacağız. Bir ikili trabzan yapacağız. Bu iki tek bir çift sırasından sonraki arttırmadan yaptığımız sırayı da yapıp geliyorum. Tabanımız yavaş yavaş büyümeye başladı.
Evet, tekrar geldim. 2 tek bir çift sıramızdan sonra 2 tek bir çift yaptıktan sonra hiç arttırmadan bir üst sırasını da ördüm. Şimdi tekrar arttıracağız bu sırada. Ben tekrar yine bir üst sıraya nasıl geçtiğimi şöyle yakından göstermeye çalışayım. Son ikili trabzanımı da yaptım. Arada boşluk kalmasını istemediğim için bir üst sıraya geçerken çektiğim zincirin dibine de bir tane daha ikili trabzan yapıp diğer sıranın en üst noktasına, zincirin en üst noktasına giriş yaptım ve iki zincir çekip şimdi bu sıramı yapacağım. Burada da tekrar arttırıyoruz demin de söylediğim gibi. Hemen zincirin dibine bir tane, hemen yanındakine bir tane daha ve bu da üçüncü. 3 tane tek ikili trabzandan sonra hemen yanındaki ilmeğe bir çift ikili trabzan yapıyorum. Aynı deliğe yapıyorum. Burada 3 tek bir çift sıramız. 3 tek bir çift sırasından sonra bir sıra daha arttırma yapıyoruz. Bu sıra 3 tek bir çift arttırıp bir üst sıraya geçtiğimizde 4 tek bir çift yapacağız. En sonunda hiç arttırmadan son sıramız. Yani toplamda 11 sıra, onu söyleyeyim. Ben zaten açıklama kısmına hangi sırada ne kadar arttırdığımı da yazacağım. Aklınıza takılanlar olursa Neşeli İlmekler'de DM'den de yazabilirsiniz. Mesaj kutusuna atabilirsiniz. Dediğim gibi toplamda 11 sıra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. sıradayız. 3 tek bir çift, 4 tek bir çift ve son sıramızı hiç arttırmadan yapacağız. Ben arttırma sıralarını yapıp geliyorum. 3 tek bir çift sıramızın sıra sonuna kadar geldik. Benim şu bıraktığım çift ilmeğimdi. Çift ikili trabzanım buradaki. Şimdi 3 tek yapıyorum. 3 tek yapıyorum. Çift yapmayacağım da bu dediğim sıra sonuna zincirin dibine hemen bir tane ikili trabzan yapıyorum. Dediğim gibi karşı noktadaki şöyle netleşsin kamera. Karşı noktanın en üst tepesine batıp direkt karşıya çekiyorum. 1 2 zincir. Burada da 4 tek bir çift sıramızı yapacağız. Hiç marullanma yapmadı gördüğünüz gibi.
Şimdi 4 tek bir çift. Sona yaklaştık, az kaldı. 1 2 3 dördüncü tek ikili trabzanım. Şimdi hemen yanındaki tepe noktasına ilmeğin içine hemen bir çift ikili trabzan yaptım. Dediğim gibi burası 4 tek bir çift. 3 dördüncü tekimizi de yaptık. Hemen buraya da çiftimizi yapıyoruz. Çift ikili trabzanı. Evet. Bundan sonraki sıramız son sıramız. Orada hiç arttırma yapmayacağız. İz sürme tekniğini göstereceğim size orada. Bir sonraki videoda da inşallah kenar oyasının yapılışını göstereceğim. Şimdi ben 4 tek bir çift ve hiç arttırma yapmadığımız sırayı da yapıp geliyorum. 4 tek bir çift sıramızdan sonra hiç arttırmadan ördüğüm sırayı da bitirip geldim. Evet, suplamızın tabanı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 sırada 22 santimlik bir supla tabanı hazırladım. Kenar oyasıyla birlikte 36 santim olacak suplamız. Bir sonraki videoda kenar oyasını da size çekip atacağım YouTube'a. Şimdi bu son sıramız iz sürme sırasını nasıl yaptığımı göstereyim. Evet, şuradaki son ikili trabzanımı da yapayım. Evet, şuradaki zincirin en üst noktasına battık. Yalancı sık iğne dediğimiz teknikle karşıya çektik. Şimdi bunu bütün tepe noktalarında uygulayacağız. Karşıdan hemen ipi tığın içinden geçireceğiz. Bu şekilde suplamızın kenar oyası daha güzel gözükecek. Eğer anlatamadığım yerler olduysa Neşeli İlmekler mesaj kutusuna Instagram hesabıma yazabilirsiniz. Burada yorumlara da yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Açıklama kısmında da hangi sırada ne kadar arttırdığımı tekrar orada yazayım. Daha açıklayıcı olsun. Bu şekilde iz sürme tekniğiyle suplamızı bitireceğiz.
Şu şekilde. Ben elimde bitmiş olan bir supla tabanım vardı. Onu göstereyim sizlere. Burada iz sürme tekniğiyle bitirdiğim suplam. Hepinize teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Şimdiden hepinizin ellerine sağlık. İnşallah videom hepinize faydalı olmuştur. Sofralarınıza şıklık katacak güzel suplalarınıza benim de bir faydam dokunsun istedim.